Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Wow! Arkadaşlar, bakın itfaiye arabam gidiyor. Evet. Bakın. Merhaba arkadaşlar. Bakın arabam gidiyor çünkü biliyor musunuz kurtarması gereken kişiler var. Evet. Merdiveni de yükseltiyoruz ve kurtarmaya hazırız. Evet arkadaşlar, işte bir meslekten daha bahsetmek istiyorum. Meslek ne demek? Çalışmak, iş demek. Evet, itfaiye biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? İtfaiyeciler var ve itfaiyeciler neler yapıyorlar? Herkesi kurtarıyorlar ve biliyor musunuz yangınları söndürüyorlar. Ve biliyor musunuz bazen ağaçta kalan kedileri bile kurtarıyorlar. Yani itfaiyecinin işi o kadar zor ki herkesi kurtarıyorlar. Çok zor durumda olanları kurtarıyorlar. Yani sadece yangını söndürmek değil ama mesela başka ne olabilir? Depremde mesela göçük altında kalanları da kurtarıyorlar. Evet, itfaiyecilerin o kadar zor işi var ki herkese yardım ediyorlar ve kurtarıyorlar. Ve biliyor musunuz arkadaşlar, size şöyle bir şey göstermek istiyorum. İtfaiyecilerin kullandığı malzemeleri göstermek istiyorum. Bakın, itfaiyeciler böyle bir maske takmaları gerekiyor. Çünkü bu maske taktıkları zaman bu maskeyi dumandan etkilenmemeleri gerekiyor. Yani bu maskeyi taktıkları zaman duman onlara gelmemiş oluyor ve onları korumuş oluyor ve onlara temiz hava gönderiyor arkadaşlar. Evet, bu maskeyle dumanın içine girebiliyorlar ve itfaiyecilerin giydiği kıyafeti de göstereceğim hemen. Bakın, itfaiyecilerin şöyle göstereyim. İtfaiyecilerin giydiği kıyafetler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle şapkası var ve bu özel bir kıyafet, biliyor musunuz? Yangın içine girdikleri zaman bu kıyafet kesinlikle yanmıyor. Özel bir kıyafet ve bu kıyafeti giyiyor bütün itfaiyeciler. Ve aynı zamanda itfaiyecilerin Bir de böyle yangın tüpü var arkadaşlar. Yangın çıktığı zaman bu tüpün içinde köpükler var ve sıktıkları zaman ateşi söndürüyorlar. İşte bu da böyle bir alet. Yani itfaiyeciler böyle yangın tüpünü kullanıyorlar arkadaşlar. Ve bir de şurada bir hortum var. Evet, bu hortum da çok önemli. Bu hortumu alıyorlar ve içinde tabii ki su dolu oluyor. Bu hortumla arkadaşlar yangını söndürüyorlar. Ve bu hortum biliyor musunuz çok uzun olduğu için uzun yerlere kadar yetişiyor ve o kadar güçlü su veriyor ki bu hortum sayesinde yangınlar sönüyor. Ve az önce de gösterdiğim gibi burada da itfaiyecilerin kullandığı işte bir kask var. Evet, itfaiyeciler bunu takıyorlar arkadaşlar. Kafalarını korumaları gerekiyor çünkü. Kafalarını koruyorlar yangından ve yüzlerini de örtüyorlar. Bu şekilde kendilerini koruyorlar. Ve sadece dediğim gibi yangından değil, başka yerlere kurtarmaya gittikleri zaman kafalarına bir şey düşmesin diye de kendilerini bu şapkayla koruyorlar. Ve bir de onların şöyle göstereceğim. Özel botları var arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Bakın, bu botlar da aynı zamanda sulardan etkilenmiyor. Yani su geçirmiyor ve özellikle itfaiyecilerin giymesi gereken botlar. Ve şimdi size arkadaşımızı gösterelim. İtfaiyeci arkadaşımız. İşte mesleklerimizden biri itfaiyecilik ve gördüğünüz gibi bir kişi itfaiyede çalışıyorsa bu şekilde giyinmesi gerekiyor. Ve bu şekilde giyindikten sonra da herkesi kurtarmaya gidiyorlar arkadaşlar. Çok büyük bir işi var bu itfaiyecilerin. Gördüğünüz gibi hortumu da elinde, şapkasını da takmış, ayakkabılarını da ve itfaiye kıyafetini de giymiş. Hazır bir şekilde bekliyor. Ve arkadaşlar gelin biz de bir itfaiyeci oyunu oynayalım. Hadi biz de kurtaralım insanları, ister misiniz? Şimdi şöyle bir oyun oynayacağız. Hemen size göstereyim. Bakın.
Resimde görüyor musunuz? Resimde burada her yerde ateşler var. Ve biz bu ateşleri söndürelim arkadaşlar. Nasıl yapalım biliyor musunuz? Arabamızla gezerek gidelim ve ateş olan yerlere su dökelim hemen. Tamam, şimdi hazırız. İtfaiye arabamız gidiyor, gidiyor, gidiyor ve ilk yangınımızı söndürüyoruz arkadaşlar. Evet, hemen söndürelim bu yangınları. Şöyle bir suyla ateşimizi söndürdük ve devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ve bir tane daha var burada. Hemen onu da söndürelim. Hemen diğer ateşimizi de söndürüyoruz ve insanları kurtarıyoruz. Onları yangından kurtarıyoruz ve devam ediyor arabamız. Evet, şöyle geliyoruz ve bir tane daha bulduk. Hemen onu da söndürelim. Hadi sen de sön. Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle geldik. Hemen söndürelim yoksa bina yanacak ve herkes zehirlenecek dumandan. Evet, şimdi devam ediyoruz. Hemen söndürelim, hemen. Koşalım, koşalım, koşalım. Ama aynı zamanda bu aracın sesini de yapmamız gerekiyor. Bence şu sesle biz kurtarmaya devam edelim. Evet. Arabamız da orada çalsın dursun. Evet, hemen hemen söndürüyoruz. Hemen hemen hemen. Kaç tane? 3 tane kaldı. Şunu da yapalım. Evet arkadaşlar, güzelce söndürüyoruz ateşleri ve artık bir eve geldik. Hemen o evi de şöyle kurtaralım. Başkalarını da kurtaralım. Onlar da zarar görmesinler ve şimdi hızlıca son bir tane kaldı. Hızlıca geldik ve buradayız.
Evet. Ve sonuncuyu da kapatıyoruz. Ve böylelikle arkadaşlar yangınları, ateşleri söndürmüş oluyoruz ve insanları da kurtarmış oluyoruz. Aracımızı da alalım. Evet. O da birazcık şöyle gezinip kurtarsın. Evet, bakın merdiveni var itfaiye aracının. Merdivenle çıkıyor itfaiyeciler ve insanları kurtarıyorlar. Evet. Hadi kurtar herkesi. Şimdi arkadaşlar, evet biraz sesli oldu ama biliyor musunuz aklıma kim geliyor? Kutsal kitapta da bir kişi vardı ki yaralı bir insana yardım etti. Evet, İyi Samiryeli. Birazdan İyi Samiryeli'den bahsedeceğim. Tıpkı itfaiyecilerin insanları kurtardığı gibi İyi Samiryeli de yaralı bir insanı kurtardı. Şimdi gelin çizgi film izleyelim. Daha sonra da İyi Samiryeli neler yapmış öğrenelim. Hadi görüşürüz.
Red bus.
The wheels of the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels of the bus go round and round all day long. The wipers of the bus go swish, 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 swish. The wipers of the bus go swish, swish, swish all day long. The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, beep, beep all day long. The baby in the bus goes wah, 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 wah. The baby in the bus goes wah, wah, wah all day long.
Ben in the bus goes woof, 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 woof. Ben in the bus goes woof, woof, woof all day long. Annie in the bus says, how do you do? How do you do? How do you do? Annie in the bus says, how do you do? All day long. Mango in the bus says banana, banana, banana. Mango in the bus says banana all day long.
The doors of the bus swing open and shut, open and shut, open and shut. The doors of the bus swing open and shut all day long. The wheels of the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels of the bus go round and round all day long.
Evet arkadaşlar, güzel bir çizgi film de izledik. Şimdi size kutsal kitapta komşusuna yardım eden kişiden bahsetmek istiyorum. Bu kişi de İyi Samiriyeli. Evet, İsa Mesih yine bir gün herkese vaaz ederken kalabalıkta bir gün birisi İsa'ya bir soru sordu. Dedi ki, ben kimi sevmeliyim? İsa Mesih de hemen bir örnek anlattı onlara. Bir gün yolda bir adam giderken başka bir adamlar, kötü olanlar bu adamı dövdüler ve eşyalarını aldılar ve oradan ayrıldılar. Ve sonra o adam yerde yatıyordu yaralı bir şekilde. Daha sonra da oradan bir din adamı geçti ve yanından geçerken onu gördü, yaralı olduğunu anladı ama hiçbir şey yapmadan yoluna devam etti. Daha sonra başka birisi daha yoldan geçerken bu yaralı adamı gördü ve ona hiçbir şey yapmadan tekrar yoluna devam etti. Daha sonra üçüncü adam da tekrar eşeğiyle birlikte geçerken başka bir adam o insanı gördü, yaralı olduğunu anladı ve onu aldı, eşeğinin üzerine oturtturdu ve onun yaralarına yağ sürdü. Biliyor musunuz, o zaman yaralara yağ sürülüyordu ve insanlar bu şekilde iyileşiyordu. Ve sonra bu iyi Samiriyeli bu adama çok iyi baktı, onu iyileştirdi ve sonra da bu adamı evine gönderdi. Şimdi bir çizgi filmimiz var, gelin izleyelim. Bakalım neler olmuş. İşte anlattığım gibi İsa Mesih burada herkese anlatıyor, söylüyor ve bir konudan bahsediyor ve şimdi İyi Samiriyeli'yi anlatıyor. Bakın.
Bu adam yolda yürürken kötü insanlar onu dövdü, yaraladı ve buradan bakın bir adam geçiyor, onu görüyor ama yardım etmiyor. İkinci adam da buradan geçiyor, yine onu görüyor ve o da yardım etmiyor. Ve iyi Samiriyeli onu alıyor, eşeğine bindiriyor, evine götürüyor. Onun yaralarına yağ sürüyor, ona iyi bakıyor, yiyecekler veriyor ve sonra da onu iyileştiriyor arkadaşlar. Ve daha sonra da birbirleriyle vedalaşıp ayrılıyorlar ve ona teşekkür ediyor iyi baktığı için. Ve İsa Mesih bu hikayeyi anlatıyor arkadaşlar. Evet, çok güzel. Değil mi? Yardım etmek ne kadar önemli değil mi arkadaşlar? Tıpkı itfaiyecilerin insanları kurtardığı gibi bu iyi Samiriyeli de yoldaki bir adamın kim olduğuna bakmadı, tanıdık, tanımadık diye düşünmedi ama yine de o kişiye yardım etti. Ve arkadaşlar biz de her zaman birbirimize yardım etmeliyiz. İşte İsa Mesih anlatırken, herkese bu hikayeyi anlatırken birbirimizi çok sevmemizden bahsediyordu. Komşumuzu sevmek böyle bir şey. Yani sadece tanıdığımız kişiye değil, tanımadığımız insanlara da yardım edebiliriz. Hiç bilmediğimiz kişilere de yardım edebiliriz. Ve birbirimizi böylelikle sevmiş oluyoruz arkadaşlar. Tıpkı iyi Samiriyeli'nin bu adama yardım etmesi gibi. Ve biliyor musunuz, biz birbirimize yardım ettiğimiz zaman işte bu Tanrı'nın çok hoşuna gidiyor. Ve birbirimize yardım ettiğimiz için bize böyle göklerden bakıyor. Ah ne güzel, benim kızım, benim oğlum çok iyi davrandı diye düşünüyor Tanrı. Evet, o yüzden arkadaşlar birbirimize yardım etmek çok önemli. Tıpkı bu itfaiyecilerin de insanların hayatını kurtardığı gibi ve İsa Mesih'in de bu dünyaya bizi kurtarmak için gelmesi gibi arkadaşlar. Evet, ben de şimdi iyi Samiriyeli'yi düşündüğüm zaman şöyle bir şey hazırladım arkadaşlar. Hemen bunu yapmak istiyorum. Yani biz birbirimize yardım edebiliriz. İyi Samiriyeli de o adamı iyileştirmek için yağlar sürdü ve başka neler yaptı, ona yiyecekler sağladı.
İşte şimdiki gibi ilaçlar yoktu. Sadece yağ kullanabiliyorlardı. Ve biz de şimdi kendimiz böyle ne yapacağız biliyor musunuz? Ecza çantası yapacağız. Yani ihtiyaç olan, iyileşmemiz için ihtiyaç olan ne varsa buraya yapıştıracağız. Şimdi bakalım burada ne varmış. Hemen bunu koyalım. Bu bir ateş ölçer. Galiba onun yeri burada. Hemen ateş ölçeri koyalım. Şöyle. Evet, bir tanesini bulduk. Çantamızda bulunması gereken. Burada ne varmış bakalım. Evet, burada da yaralarımıza sürmemiz için bir tentürdiyot var. Onu da koyalım. Bu da yaralarımıza iyi gelecek. Ve şurada ne varmış bakalım. Bu da bir... Evet, bununla da ne yapıyordu doktorlar? Bizim sırtımızı dinliyorlardı değil mi arkadaşlar? Stetoskopla şöyle koyalım. Bu da çok önemli. Öksürdüğümüz zaman bizi doktorlar bu şekilde dinliyorlardı. Şimdi başka ne var? Burada da bir şırınga var. Evet, bazen de aşı olmamız gerekiyor. Bazen de iğne de olabiliriz. Bu her şey bizim iyiliğimiz için arkadaşlar. Başka ne kaldı bakalım? Son bir tane kaldı. Evet, bunu da koyalım. Şöyle. Evet. Sırada ne varmış bakalım? Burada da bir tansiyon aleti var arkadaşlar. Tansiyon aleti de büyükler için gerekiyor. Büyüklerin koluna takılıyor ve kalp atışını ve nabzını bu şekilde öğrenebiliyoruz. Şimdi bir de burada ilaç var. Hastalandığımız zaman tabii ki ilaç içmemiz gerekiyorsa ilaç içiyoruz. Pardon, o burayaymış. Şuraya koyalım. İlacımızı da koyduk ve bir de maske. Maske ne için önemli? Arkadaşlar, eğer hastaysak başkalarına bulaştırmamak için maske takmamız gerekiyor, değil mi? Veya başka biri hastaysa bize bulaştırmaması için o kişinin de maske takması gerekiyor. Bu yüzden maske çok önemli. Şimdi de burada da bir tane ateş ölçerimiz var.
Ateşimizin çıktığı, ateşimiz çıkarsa kaç derece olduğunu öğrenmek için bize ateş ölçer gerekiyor. Ve bir de burada ne var biliyor musunuz? Yara bandı. Evet, dizimiz ya da kolumuz ya da bir yerimizi kestiğimiz zaman hemen ne yapıyoruz? Yara bandını kullanıyoruz. Ve bir de makasımız var. Makas da bandajları kesmek için önemli bir araç. Hemen makasımızı da koyalım. Şöyle ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yardım etmek için çantamız hazır durumda. Çantamızdaki eşyalar da tamam olduğuna göre ihtiyacı olan kişilere gidip yardım edebiliriz ve hasta olanlara yardımcı olabiliriz. Ve böylelikle çantamız da tamamlanmış oldu. Şöyle de bakmak istiyorsanız yakından gösterebilirim. İşte bir sürü malzemeyle gideceğiz ve yardım edeceğiz. Evet arkadaşlar, bunu da tamamladığımıza göre programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ama merak etmeyin, her zaman Mini Kent'te birlikte olacağız ve güzel etkinlikler ve Tanrı sözünü paylaşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşünceye kadar hoşça kalın.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Çocuklar, size harika bir haberim var. Harika Haber her sabah saat 9.30'da Sat 7 Türk ekranlarında sizlerle buluşuyor. Güncel veya eski dönemlere ait merak uyandırıcı, heyecanlandırıcı ve eğlenceli haberler Bay Pipet ve benim sunumumla sizlerin karşısında olacak. Kutsal kitap haberleri mi? Tabii ki o da var. Bizi mutlaka izleyin.
Sevgi, şefkat, sen sevgisin, sevgi gerçek, gerçek sensin. O övünmez, böbürlenmez, sevgi kolay, öfkelenmez. Hamdlar sevdin beni. Rab hamdlar sevdin beni. Seni seviyorum Rabbim, baldır bana sözlerin, bana sevgin, senin sevgin gerek bir tek. Sözlerin hep aklımda, korur beni günahlardan. Bana sevgin, senin sevgin gerek bir tek. Ruhunu dök üstüme Rabbi İsa, doldur beni. Ruhunu dök üstüme Rabbi İsa, doldur beni. Ruhunu dök üstüme, hamdlar sevdin beni. Rab hamdlar sevdin beni. Sevgi, şefkat, sen sevgisin, sevgi gerçek, gerçek sensin. O övünmez, Böbürlenmez sevgi kolay, öfkelenmez. Hamdlar sevdin beni. Rab hamdlar sevdin beni. Seni seviyorum Rabbim, baldır bana sözlerin, bana sevgin, senin sevgin gerek bir tek. Sözlerin hep aklımda, korur beni günahlardan. Bana sevgin, senin sevgin gerek bir tek. Seni seviyorum Rabbim, baldır bana sözlerin, bana sevgin, senin sevgin gerek bir tek. Sözlerin hep aklımda, korur beni günahlardan. Bana sevgin, senin sevgin gerek bir tek. Ruhunu dök üstüme Rab İsa, doldur beni. Ruhunu dök üstüme Rab İsa, doldur beni. Ruhunu dök üstüme, hamdlar sevdin beni. Rab hamdlar sevdin beni. Rab hamdlar sevdin beni. Rab hamdlar sevdin beni.